Merhaba, yeni başlayanlara özel Fusion üç yüz altmış derslerinde bu videoda olabildiğince hızlı, kolay ve basit şekilde olan bir nesnenin içine boşluk oluşturmaya göstereceğim. Bu boşlukların da böyle şey desen gibi bir şey yani. Neyse, internette gö- görmüştüm, dedim aynısını ben de yaparım, ne olacak. Ve olabildiğince basit, kolay, hızlı anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bir tane herhangi bir şey çiziyoruz, tamam mı? Çizdik. Bunda şu an çizdim buradaki şeyle yaptı, yaparak. Şimdi e, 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 şimdi Edirne'nin E'sine bastım. Bunu birazcık yukarı kaldırdım ve gördüğünüz gibi elimizde şu an dikdörtgen gibi bir şey var. Tamam mı? Ha. Şimdi olay şu. Mesela bir tane de bir şey çizelim. Herhangi bir şey. Mesela şeklimiz çok değişik bir şey olsun. Mesela böyle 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 böyle. Şimdi bundan mesela yana üç tane, yukarıdan iki tane, yani üç, bir, iki, üç, bir, iki, yani iki sıra böyle, üç sıra böyle, toplam altı tane delik olsun mesela. Tamam mı? Öyle bir şey yapacağız. Şimdi bunu çizmiştik yani. Önceden bahsettiğim için tekrar şey şey anlatmıyorum. Çabuk anlatmaya çalışıyorum. Geldik, bunu biraz yukarı, hatta bunu biraz içeri kaydırdık. Tamam mı? Kat dedik. Şu anda gördüğünüz gibi burada bir tane delik oldu. Fakat biz bunu böyle bir tane değil de mesela böyle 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 olmasını istiyoruz. Buraya bu deliği oluşturduktan sonra hepsine böyle ayrı, hepsini buraya böyle gelip tek tek bunu taşıyıp böyle buraya buraya taşıyıp oluşturmaktansa şurada şuna basıyoruz. Şuradaki resmi görebilirsiniz. Daha sonra buradan body'si ile features, yani bu bir özellik çünkü, o yüzden features'ı seçtik. Axis olarak da ister burayı se-, se-, axis'e bastık. Axis olarak da ister buradaki kenarı seçin, ister burayı, fark etmiyor. İkisinde de sonuç aynı çıkacak. Bastık ve şimdi bakın, bunu sağ tarafa götürdüğüm zaman böyle gözüküyor. Bunu sol tarafa, yani aşağı götürdüğüm zaman böyle gözüküyor ve kaç tane olacağını gördüğünüz gibi kendine göre bir sayı verdi. O da şuradan oluyor. Mesela burada üç yazıyor. Mesela bunu iki yaptığım zaman aa o da ne? Demek ki bu yukarıdan aşağıya olanı belirtiyormuş. Biz bunu aşağıya götürdüğümüz zaman şu sondaki kısmı belirtiyoruz sadece. Mesela buraya kadar götürseydik, şu an aşağıya kadar belirttik. Mesela beş tane olsaydı bu oraya toplam beş tane yerleştiriyor. sekiz yazsaydık araya toplam sekiz tane yerleştiriyor. üç yazsaydık araya toplam üç tane yerleştiriyor. Mesela ben ikili demiştim. Mesela burada şey olsun. Buraya kadar, yani sonuncu yer burada bitsin. iki olsun. Kenarda üç olsun. Tabii eşyayı ona göre şey yapabilirsiniz. Büyütüp küçültebilirsiniz. Tamam, bastığımız zaman da böyle oluyor. Genelde bunu böyle değişik şeyler için kullanmıyorlar da şöyle kullanıyorlar. Onu da gö- göstereyim. Önce yaptıklarımı geri alıyorum. Aldım. Sildim. Hemen bir tane daha çiziyorum. Hemen bir tane daha çizdim aynısından. Edirne N'sine bastım. Buraya tıkladım, biraz yük-, yükselttim. Bunu genelde küp yapmak için ya da beşgen yapıyorlar, böyle daha artist artist şekilde dursun diye. O küpü nereden yapıyorduk? Hatırlayamadım şimdi. Buradan mı yapıyorduk?
Neyse işte dur. Heh, tamam. Tamam, bu kaçgen olsun, bu beşgen mi olsun? Altıgen olsun, ne, ne fark edecek? Mesela bunu burada çizdiler, tamam mı? Birazcık aşağıya kendilerine göre, değerlere göre, kendi değerlerine göre ayarladılar. Sonra geldiler buna böyle bastılar. Bir tanesine bastılar. Tabii bu çok daha uzun bir şey olduğunu düşünün. Seçtiler. Kenardan da bu demin buna basmıştık. Bu sefer demin buna basmıştık. Bu sefer burasına basalım. Aynı şey sonuçta. Geldik mesela sonuncusu nerede bitsin is, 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 istiyoruz. Burada, burada hatalı yaptık mesela. Direkt iki kere üzerine gelip burada böyle şey yaptık. Daha rahat, yani şu an görebiliriz böyle ama mesela göremiyoruz diyelim. Şurada sağ üstteki şuradaki topa basalım. Üstten görelim. Şimdi bunun sonuncusu nerede bitsin? Bur- burada bitsin dedik. Mesela geldik şuraya mesela. Burada üç tane değil de burada altı tane olsun dedim. Aa, altı tane oldu. Biraz da kenar bu tarafa ittiremiyor muyuz? Heh. Ha, burada bir olunca seçtirmedi, dur. Ayarlayacağım ben şimdi. Şu topa basalım. Biraz kenara dön. Bir dakika dur, kendime göre ayarlayayım. Heh. Tamam. Biraz ters oldu, neyse fark etmez. Heh, tamam iyi. Öyle işte. Şimdi bunu tamam basarsam ayarlanacak. Bir dakika ben bakayım kendime göre. Bakın böyle iç içe, aa bak bu da güzel aslında. O kadar kötü değil. Ya da mesela beğenmedik diyelim. Geldik şuraya. Bunu böyle şekilli şekilli yapıp şey yaptıklarını düşün, tamam mı? Öyle. Olabildiğince hızlı, basit, kolay şekilde Fusion üç yüz altmış dersleri anlatmaya çalıştım. Yeni başlayanlara özel. Öyle. Hani. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Ya, abone olmayı, bütün butonlara basmayı unutmayın.